Milletimizin desteğiyle bu ekonomik kurtuluş savaşından da zaferle çıkartacağız.
Ekonomide bir kurtuluş savaşı vermek istiyorsan 5 madde sayacağım sana. 5 madde. 5 maddeyi yerine getir, vallahi her türlü desteği vereceğiz.
Cumhurbaşkanı'na seslendi, 5 madde açıkladı. Yerine getirilmesi halinde ekonomik kurtuluş savaşına destek vereceğini söyledi.
Ben Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin milli parasına güven duyulmasını istiyorum.
Grup toplantısında konuşan CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun gündeminde ağırlıklı olarak ekonomideki gelişmeler vardı. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın ekonomik kurtuluş savaşı sözlerini değerlendiren Kılıçdaroğlu 5 madde açıkladı.
Hemen Ekonomik Sosyal Konseyi topla kardeşim. Derhal. Bir genelge çıkaracağız. Devlette israfa son veriyorum diyeceksin. Bir ekonomide bir kurtuluş savaşı vereceksen dövizle verdiğin garantileri hem yapım hem de yoldan geçerken dövizle verdiğimiz paralar, bunların tamamını Türk lirasına çeviriyorum diyeceksin. Adaletsizliklerden kaçınacaksın kardeşim. Rüşvetçileri, beytülmale el uzatanları, yolsuzluk yapanları, tüyü bitmemiş yetimin hakkını yiyenleri devlet yönetiminden süratle uzaklaştıracaksın. 5 maddeyi yerine getir, vallahi her türlü desteği vereceğiz.
Kılıçdaroğlu kredi faizlerinden üretemez hale gelen çiftçilerin durumuna yönelik hükümeti eleştirdi.
Faizleri indireceğim diyorsun. Kimin faizini indiriyorsun? Çiftçinin faizini indirdin mi? Yok. Esnafın faizini indirdin mi? Yok.
Milyonlarca çalışanı ilgilendiren ve 1 Aralık'ta başlayacak asgari ücret görüşmeleri de CHP liderinin gündemindeydi.
Asgari ücret net olarak açıklanmalıdır. Brüt açıklıyorlar, millet sanıyor ki işçi o kadar aylık alıyor. Almıyor o kadar aylık. Vergi yükü, sigorta yükü işverenin sırtında kalıyor. O da daha az işçi çalıştırıyor bu çerçevede. Dolayısıyla bir ek yük gelmemesi açısından asgari ücretin vergi dışı tutulması lazım.